Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben MegaOyuncu. Bugün sizlerle birlikte nasıl MadOut 2'de arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz, onları sizlere diyeceğim. Arkadaşlar, eğer böyle serilerin devamını istiyorsanız bilgi serilerin, kanala abone olun, like atın ve bildirimlerden tümü yapın ki ben video atınca hemen siz haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle MadOut 2'de arkadaşınızın ismini bilmelisiniz. O yüzden bu user profile basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra burada nickname var. Ben kardeşimin hesabındayım. Hasan 55 gördüğünüz gibi. Şimdi benim de o bir hesabımın ismi Mega Oyuncuydu galiba. Arkadaşlar bakın, şimdi ne yapıyorsunuz? Buraya basıyorsunuz. Arkadaşlar oraya bastıktan sonra Find a Friend'e basıyorsunuz ve buraya arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Ben hemen yazıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ismi yazdıktan sonra şuradan Find'e basıyorsunuz ve arkadaşlarınız çıkıyor. Çıktıktan sonra onun üstüne basın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi online. Ama gördüğünüz gibi serverine girebilmiyoruz çünkü arkadaşlığımızda yok. Şurada add to friend list var. Yani arkadaşlarınızı ekleyin. Ona basıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar o bir hesabımdan ben hemen arkadaşlık isteğini alacağım. Şimdi biz arkadaşlar arkadaşlık isteği attık gördüğünüz gibi. Ama buraya neden gelmemiş? Evet arkadaşlar, arkadaşlık isteğini aldım ve bakalım gelmiş mi? Evet, MegaOyuncu geldi. Şimdi arkadaşlar mesela o bir arkadaşınız veya siz şu online'dan aşağıda online var ya, oraya basıyorsunuz. Oradan bir server seçin. Mesela Free Roam'dan ben ne seçeyim? Mesela kardeşimiz bir server seçsin. Mesela bu servere hemen girsin. Arkadaşlar o girdikten sonra gene aynı yere giriyoruz ve bakın MegaOyuncu Playing Server yazmış. Yani o oyunda. Hemen ona basıyorsunuz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Rusya serverine girmiş. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yapmanız gereken arkadaşın Join to Server'e basmak. Gördüğünüz gibi Join to Server'e bastıktan sonra arkadaşlar oyunumuza döndük. Ve arkadaşımız da buralarda bir yerde. Evet, gördüğünüz gibi ismi görünüyor orada. MegaOyuncu, hemen ona yakınlaşalım. Zaten yanımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlık attıktan sonra ve arkadaşlar bir girebiliyorsunuz arkadaşlık attıktan sonra. Bakın burada. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşımız burada. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla oynamak için bunları yapmanız gerekir. Ama arkadaşlar eğer videodan yararlandıysanız kanala abone olun, like atın. Lan geliyor bana, tövbe tövbe. Ve arkadaşlar bildirimlerden tümünü açın ki ben yeni bilgili videolardan da siz hemen haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.